Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, gözlüğü çıkar. Bu şeyden Unfilter Beauty'den dudak ürünlerini deneyeceğiz. Bir tane daha allık aldım. Saç rengime uygun aldım. Kendi seveceğim renkleri aldım. Dudak ürünlerinden de.
Söyleyeyim
Yüzüm terli, dışarıdan geldim. Ayağım tozlu dedim. Bu videoyu çekeyim. Çekmeye de uzun zaman oldu.
Evet oldu.
Arkadaşlar dudağımı temizledim. Rujumu çıkarttım. Şimdi neler aldım hemen onları göstermek istiyorum. Bunu aldım. Bu ikisini ve bunu aldım arkadaşlar. Bunun rengi Peachful. Bunun rengi Peachful. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bir tane dolaptan satış yapma. Bu arada dolaptan Anivera. Dolap hesabından alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Her şey var. Bunları mesela sevmediğim zaman oraya da koyuyorum. <laughs> Ya da ben kendime uygun bulmadığım zaman. Biliyorsunuz ben elimde çok fazla kozmetik tutmuyorum. Aynı zamanda giysilerimi, eşyalarımı da satıyorum her türlü. Oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Anivera hesabına göz atın derim. Dolap hesabından. Arkadaşlar alıyor. Bakın az önce satış. Keşke bir de yorum yapsalar.
Yani yaptım ya.
Yorum yapmıyorlar yani. Alıyorsunuz, bir yorum yapın yahu. Bir puan yapın en azından. Evet, buna baktık. Stick blush diyor. Ben stick blush aldım. Şey vardı. Tint vardı. Tint'i almadım arkadaşlar. Biliyorsunuz ben stick blush'ları seviyorum. Bu Peachful rengi. Böyle bu kadar ürün var. Bir tane de koruma kabı vardı. Şöyle. Koruma kabı da şöyle. Tepesinde çıkıyor. O yüzden şöyle katmanlı. Evet. Rengini çok sevdim arkadaşlar. Dudakta göstermek istiyorum. Rengi çok parlak bir turuncu ve pastel turuncu. Böyle sürebilirsiniz. Ama ben sürmem. Benim için çok açık. Dudakta sürmem. Yani dudak için almadım arkadaşlar ben bunu. Onu söyleyeyim. Ama isterseniz siz dudak kalemiyle vesaire sürebilirsiniz.
Ama
Kullanabilirsiniz. Benim için çok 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 turuncu. Ben dudak ürünlerinde turuncu renk çok sevmiyorum. Beni biliyorsunuz, saçım turuncu olsa bile ben genelde biliyorsunuz ki berry tonlarını severim ve nude böyle canlı pembe tonlarını severim.
bile
O yüzden de bu Tabii kırmızıyı zaten ayrıca seviyorum. O ayrı bir konu. Evet. Bu böyle dudakta. Yani böyle pastel boya vibe'ı var biraz. Mat bir görünümü var. Oldukça da mat yapmışlar arkadaşlar. Yanağımda sabah sürdüm. Bugün sürdüm ben bunu. Ne kadar saat geçti? 6 saat geçmiştir. 6-7 saat geçmiştir arkadaşlar. Yine aynı şekilde sürdüm. Yüzüm de terliyor bir yandan, kusura bakmayın. Yanakta çok sevdim. Yanakta güzel bir peach rengine ihtiyacım vardı arkadaşlar. O yüzden de yanaktaki duruşunu çok sevdim. Saçımla da güzel durduğunu düşünüyorum. Elle dağıtınca iyi dağılıyor. Yalnız bazen farklı... Ay nasıl terledim. Yalnız bazen böyle nasıl desem çok fazla yoğun makyaj yapıyorsanız böyle elle falan yaparsanız gider yani. Benim şu an makyajım bile doğru düzgün yok. Çillerimi görüyorsunuz. Yani bir tek şu orta bölgede var.
Şu bıyıklarım da terledi. Bıyığımda da şu anda makyaj yok. Yani çok az makyajım oldu. Siz de arkadaşlar çok az makyaj yapıyorsanız bu allığı kullanabilirsiniz.
Az olduğu için
Özellikle benim gibi renginiz, saç renginiz varsa. Dudaktaki duruşu da Beaulis'in bir tane şeffaf gloss'unu buldum.
bu
Bu da bitti. Bunu ben başka bir şeye aktarmıştım ya. Böyle gloss da çok tatlı, güzel duruyor. Gözde seviyorum turuncu rengini ama çok öldüğüm bittiğim bir renk değil yani yüzde. Allıkta güzel duruyor. Özellikle saçım bu renkken o yüzden aldım zaten. Ama dudakta da şeffaf bir glossla dudak kalemi kullanmasanız bile şöyle parmakla mutlaka dağıtın. Yoksa pastel boya gibi kalıyor. Gayet güzel bir görüntüsü var gördüğünüz gibi arkadaşlar.
arkadaşlar.
22 Peachful rengini krem allık lip and cheek diyebiliriz. Unfilter Beauty'nin. Şimdi yorumlarımı paylaşmak gerekirse kokusu pastel boya gibi kokuyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yapısı yoğun, katı, oldukça katı, sert. Elinizde dudağa uygularken dağıtmanız gerekiyor. Yüksek bir kalite beklemiyorum. Zaten hafif plastik bir kokusu da var. Bunları unutmayın alırken. Zaten Allah'tan ki testerlarını da koymuşlar. İncelersiniz orada arkadaşlar.
Ben indirimde
Yakaladığım için aldım. Normalde tabii ki de alacağım bir şey değildi ama güzel bir indirimde buldum. O yüzden de aldım. Denemek istedim. Sizinle de paylaşmak istedim. Hatta en çok sizin için aldım da diyebilirim. <laughs> Ama ben bu rengi severim.
arkadaşlar.
Ya yanakta böyle turuncu rengi seviyorum. O yüzden de yanamda kullanmak için aldım. Kullanırım da. Evet, dudağımı temizledim. Şimdi diğer ürünlere geçeceğiz. Ben dudak kalemi kullanmadan göstereceğim. Siz dudak kalemiyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben dudak kalemsiz göstereceğim. Yüzümde de zaten hani göz makyajım dışında doğru düzgün bir makyaj olduğunu çok söyleyemeyiz. Ama yine de çok az var. Hani yok da değil. Evet, şimdi bakalım glosslar neler, hangi renkleri aldım.
İlk
İlk olarak ben 30 Wild Cherry aldım. Wild Cherry, cherry ile alakası olduğunu düşünmüyorum. Bu arkadaşlar böyle bayağı brick rengi. Yani brick nedir? Kiremit rengi böyle şey vardır.
bulamadım ya.
Bu Maybelline Lifter Gloss'unda topaz rengi miydi? Topaz rengi, Rust rengi var ya. Maybelline'in Rust rengi. Onun neredeyse aynısı diyebiliriz. Bu daha kırmızı da.
Ama
Kahve alt tonlu bu. Bunun cherry ile alakası yok. Yani cherry dediğim böyle gerçi cherry'de de kahverengilik olur ama bu kadar açık bir kahverengilik olmaz yani. Onu da söyleyeyim. Bunun içinde sarı mikro ışıltılar var. Bilmem görüyor musunuz? Görebilir misiniz? Şöyle biraz yakından göstereyim ki şöyle bir inceleyin. Kalite arttığında bakarsınız, görürsünüz. Ben görüyorum şu an gold renginde bu şey. Ya bunu ben bir sürdüm. O kadar yoğun ki bakın. Şok. Görüyor musunuz? Bu bayağı yılbaşı dudak rengi yani. Bir kere bu gloss değil, parlak ruj. Yani gloss değil bu. Gloss dudağın parlaklığını ortaya çıkartan bir ürün. Ama bunda ne var? Hem altın ışıltılar var. Hem parlaklık var, hem de çok yoğun renk var. Benim saç rengimde, benim ten rengime sahip bir insansanız duruşu böyle arkadaşlar.
Bence bu koyu tenli esmerlere güzel olur. Ama böyle akşam davetinde falan. Tadına bakmak istemiyorum. Bu tarz glosslara ön yargılı olduğumu biliyorsunuz. Yani çok kaliteli olduklarını zaten düşünmüyorum. Fakat arkadaşlar ya baktığımda rengi beni böyle canlandırıyor. Evet, canlandırdı, hava kattı, evet. Ama bu aralar bana bu renkler çok yoğun geliyor böyle. Ben daha soft renkleri kullanırım yaz ayında. Ama kışın kullanabilir miyim? Kullanırım. Bu oldukça böyle nasıl desem kıvamı iyi bence. İdeal. Çok yoğun derecede ucuna ürün geliyor. Şimdi diyecekler ki bunları da bir türlü bir şey beğendiremiyoruz. Bir az geliyor, bir çok geliyor. Bunda da çok geliyor ya şimdi. Hani öyle de bir gerçek var. Bunu unutmayın. <laughs> Çok yoğun bir batırışta böyle çok yoğun bir renk veriyor arkadaşlar. Renk konusunda ne düşünüyorum? Ya seksi yani, şöyle bana gerçek hayatta şöyle yüzüme yakından baksanız yani insan etkilenir hakikaten. Fakat ben bu kadar sarı alt tonlu kırmızıları sevemiyorum. Saçım sarı alt tonlu ışıl ışıl turuncu parlasa da sevemiyorum. Ama siz herhalde diyeceksiniz ki yakıştı. Bilmiyorum. Ne düşünüyorsunuz, aşağı yorumlara yazın. Bu renk nasıl oldu benim gibi birine yazın arkadaşlar. Ben şöyle baktığımda uuu diyorum yani etkileyici duruyor. Islak ya bir de. Ama aşağı siz yorumlarınızı yaparsınız. 30 Wild Cherry rengi. Bence cherry ile alakası yok. Benim bildiğim cherry böyle berry tonlarında falan olur böyle. Olgunlaşmışı. Olgunlaşmamışı da bayağı kırmızı olur. Bu sarı kırmızı gibi böyle baharat renk.
Bir
Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Çok da böyle göze alıyor yani. Direkt yüzümü aydınlattı. Güçlü bir ton. Yapısı akmaz. Yani dudağınızdan akmaz ama buralardan yoğun geldiği için ürün akabilir.
çok
Bunu az da süremezsiniz. Böyle yoğun sürmeniz gerekiyor. Tadı, kokusu, ben bunlardan bir şey algılayamadım. Dudağı da hani öyle şey göstermiyor. Çökük göstermiyor. Canlandıran güzel bir ton aslında. İsteyen alsın. Bana çok yoğun geldi. Ben bu kadar yoğun, hani ben gloss diye aldım. Düşünsenize onun gloss versiyonu ne güzel olur. Şöyle hafif kahvelik verirdi, hafif bir kırmızılık verirdi. Çok bunu alırken oradaki kasiyer arkadaş dedi ki çok güzel renkleri var, bakmak ister misiniz dedi.
Ben çok güzel olurdu.
Sağ olsun bana testerlarını gösterdi. Bu arkadaşlar şeyin aynısı. Fenty'nin Gloss Bomb'u Heat serisinden Cherry olanı.
Aynısı.
Aynısı neredeyse, haberiniz olsun. O kadar da benziyor numara.
40 diyor.
You Charme 40 numarası arkadaşlar. Hemen bunu deneyelim.
Bakın. Ya yapısı iyi bence. Hani kıvamı iyi. Kıvamı iyi. Oo. Ama çok ürün geliyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ama renk, işte ben böyle renkleri seviyorum. Onunla bunun arasında fark var. Bu gloss ayrımını yapmaları lazım.
Bunların o değil.
Bu gloss değil. Bu ıslak görünümlü ruj. Ama bu gloss. Gloss dudağı parlaklaştıran bir şey. Hafif de renk veren bir şey. Ama bu ruj. Bu ruj yani, bu gloss değil. Bakın üstünde kabak gibi gloss yazdığı için öyle söylüyorum. Sizin de haberiniz olsun. Demek ki neymiş? 30 numarası rujdur arkadaşlar. Bunun 40 numarası da lip gloss. Bunları zaman içerisinde ayırırsanız çok sevinirim. Unfilter Beauty. Fena değil. Ambalajlarını sevdim. Tatlı. Tatlı. Keşke kapakları da şu kafada olsaydı. Tamamen plastik mantıkta. Gerçi bu da plastik ama metalik bir görünüş dursun diye böyle yapmışlardır.
Belki şık var ya.
Ya dizayn konusunda tabii bana bıraksanız ben çok daha farklı bir şey yaparım. Kapağınla yazıyı mutlaka uydururum. Ama bunlar uydurmuyor. Kapağı beyaz yapın o zaman. Yani bilmiyorum, bir şeylik var, bir gariplik var ambalajda. Ama fena değil. Fena değil. Bunun indirimsiz fiyatı bayağı bir yüksekti bu arada fiyatı.
Bayağı değil.
O yüzden de bu kadar yüksek fiyata satacaksanız, yüksek olunca kimse almadı. Şu anda bayağı indirmişler. Bayağı bayağı indirmişler fiyatını. Uygun fiyatı satacaksanız tamam, kabul edilebilir. Ama yüksek fiyattan satacaksanız kabul edilemez. Bence. Bu ambalaj yani daha güzel olabilir. Kare ama kenarları yumuşak.
Şey güzel.
Bu güzel bir şey.
Güzel bir şey.
Bilmiyorum, daha tatlı, minnoş, daha sportif olabilir. Uygun fiyatlıysa özellikle. Bu gayet güzel. Uygun fiyatlı olduğu belli zaten.
Bunu böyle zaten
Dudak kalemiyle kullanırsanız daha da güzel olabilir. İşte spora giderken falan bu kadar sürersiniz. Kullanıyorsanız, gidiyorsanız vesaire, dışarı çıkarken o pazara, şeye, çarşıya. Özel zamanlarda da dudak kalemi. Dudak kalemi aslında her zaman kullanılacak bir şey değil arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim ya, bana göre öyle. Dudak kalemi daha şık yerlerde böyle sürekli kullanılmalı. Çok ince dudağınız yok. Çok ince dudağınız varsa zaten dolgunlaştırmak için kullandığınız belli oluyordur.
çok kısa.
Ama orada da çok koyu tonlar olmaması lazım.
Bu lazım.
Ürünler böyleydi, alabilirsiniz. Özellikle indirimde yakalarsanız, ben büyük indirimde yakalayıp da aldım. Bunu da unutmayın. Uygun fiyatlı ürünleri indirimde yakalayacaksın. <laughs> Bana göre benim mantığım bu şekilde arkadaşlar. Evet. Bir sonraki videoda izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
İzledi görüşürüz.
Yorumlarınızı paylaşın. Deneyenler varsa aşağı yorumları bıraksın tabii ki de. Sadece benim yorumlarıma güvenmeyelim. Sizin yorumlarınız da çok önemli arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Şeyleri hatırlatayım. Evet, ben takı tasarımları yapıyorum. Funky tasarımlar, böyle reçineyle, polimer kille, boncuklarla. Onu buraya koyuyorum. Buradan inceleyebilirsiniz. Funk and Jolly marka.
Bir de arkadaşlar buraya da sanat eserlerimi koyuyorum. Buradan da sanat eserlerimle ilgilenenler inceleyebilir, satın alabilir gibi gibi gibi. Koleksiyon halinde de sattığım oluyor. İkisinin linkini de QR'larını da buraya bırakıyorum arkadaşlar. Buradan ulaşabileceksiniz. Evet, abone ol, bildirim zilini aç da buraya koyalım. Abone ol, bildirim zil aç kısmını da buraya koyalım. Evet, bu kadar. Arkadaşlar yani yapmanız gereken çok basit şeyler. Benimle ilgileniyorsanız, işte yarattığımlarımla ilgileniyorsanız da ekstra QR koyuyorum. Neden koyuyorsun demeyin yani. <laughs> Sonuçta arkadaşlar ne bileyim bir hizmet sunuyorum. Yani bir şeyler üretmek güzel, bir şeyleri satışa çıkartmak güzel, bir şeylere ilgi görmesi güzel. Benim ilgi görmem, yaratımlarım, burada videomun izlenmesi güzel. Yani herkesin istediği şeyler bunlar. Hiç kimsenin hayır diyemeyeceği şeyler. Bunu unutmayın. Evet, enerjimi toparladım, geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.